Memnun oldum.
Ben de.
Biliyorsun Elif, bu sadece ön tanışma ama onu maskesiz yüzüyle saat 12'de görebileceksin.
Hı hı.
Filizciğim, hemen babanın yanına gider misiniz? Heyecanla Yılmaz'ı bekliyordu. Birden yok oldunuz ortadan.
Tamam, hemen gidiyoruz.
Hadi canım.
Elim buz gibi olmuş, heyecanlandın mı?
Yo, hayır.
Neredeyse herkesle tanıştın. Bir tek Ömer kaldı.
Elif, ne oldu? Sen iyi misin?
Midem biraz kötü. Yukarı çıksam iyi olacak.
Bir dakika dur, Ömer'i çağırayım.
Ciddi bir şey değil.
Konuda bayağı araştırma yaptı, çalışıyor.
Hemen toparlarım.
Bence Filiz işinde çok
Emin misin?
Eminim.
başarılı biri. Öyle değil mi?
Hiçbir şeyin anlamı yok.
Heh, işte orada. Bu gece unutmayalım.
Görüşmek üzere.
Tamam baba.
Bu ne şıklık.
Teşekkür ederim.
Buyurun Filiz Hanım, emriniz.
Tanıştırmak istediğim biri var. Yılmaz. Yılmaz, abim Ömer.
Sonunda çok memnun oldum.
Ben de.
Bu tanışmayı saat 12'de tekrar gerçekleştirmemiz gerekecek biliyorsunuz değil mi?
Memnuniyetle.
Hadi. Karımla tanıştınız mı?
Evet, tanıştılar.
Hı hı.
Nerede peki Elif?
Bilmem.
Ben ona bir bakayım. Sonra görüşürüz. Eğlenmenize devam edin. Zeynep, Elif'i gördün mü?
Az önce yukarı çıkarken gördüm Ömer Bey.
Tamam Zeynep'ciğim, sağ ol.
Ne oldu Ömer?
Elif? Elif? Neredesin hayatım?
Banyodayım. Çıkıyorum şimdi.
İyi misin? Bir sorun yok ya.
Hayır iyiyim. Bir sorun yok.
Yeni yıla banyoda girmeyi düşünmüyorsun değil mi hayatım?
Bir şeyin yok ya. Hasta mısın? İyi görünmüyorsun.
Midem biraz kötü oldu ama iyiyim. Merak etme.
Tamam. Çıkalım mı?
Tamam.
Oteller dışında da şirketleriniz var yani. Evet. Filiz bana nakliye şirketiniz olduğunu söyledi de diğerlerini bilmiyordum. Nakliye şirketi işlerinde en büyük olan. Yurt içi ve yurt dışında hizmet veriyor. Belki bu şirketlerle ilgili konuşabiliriz.
Murat, Murat yavaş, Murat ne yapıyorsun?
Yurt dışı bağlantılı işlere Memnuniyet.
Saçmalama artık.
Bu yılbaşına zurna gibi girmek istiyorum. Tamam mı?
Tamam. Ne yaparsan yap, tamam mı? Allah Allah.